Sefa. Evet dostlar, gözyaşlarımızı sildik. Şimdi gözyaşlarımızı sildiysek mendiller hazır mı? Hep beraber. İki dağın arasında vurdular beni, seni değil beni değil, vurdular beni. Seni sevdim, beni sevdim, hangimizdik? Sen öptün, ben öptüm, hangimizdik? Haydi! İki dağın arasında sevdiler seni, beni sevdim, seni sevdim, sevdiler beni.
İki dağın arasında sevdiler beni.
İki dağın arasında sevdiler seni, seni sevdim, beni sevdim, sevdiler seni. Hey hey! İki dağdan geldi bana, geldi de geldi, bana geldi, sana geldi, geldi de geldi. İki dağın arasında sevdiler seni, beni sevdim, seni sevdim, sevdiler seni.
Abim sen!
Hiç tadım kalmadı. Gerçekten bu pistte çıkıyor yani burada bir sanatçı, bak saz benim ensemde. Arkadaş neredesin? Saz benim ensem. Ya gerçekten biraz demokrasiye inanıyorsanız, birazcık sanatçıya, sanata birazcık saygınız varsa sahneye böyle affedersiniz hayvan gibi çıkılmaz. Bunu demeyeyim dedim, demeyeyim dedim ama bir hayvan gibi az önceki arkadaş nerede bilmiyorum çıktı. Teşekkürler İdris, teşekkür ediyorum. Evet, sanatçıdan dostu İdris'e teşekkürler. Evet.
İdris!
Bakın orada güzel bir hanımefendi var. Hiç o hanımefendi hanımefendiliğini bozup çıktı mı buraya ki çık.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hay ben kurban olaydım. İstese çıkabilirdi.
Evet.
Evet. Hanımefendi için geliyor.